Alize'den merhaba arkadaşlar. Evet, bugün videomuzda bir süveter çalışması var. Bu sene süveter yine çok moda. Bütün vitrinlerde süveter var. Tabii kendi ördüğümüzde daha değerli oluyor, daha kullanışlı oluyor, daha uzun yıllar kullanıyoruz. Alize Angora Gold ipliğimizi hepiniz çok iyi biliyorsunuz ve tercih ediyorsunuz. Yünlü, çok hafif bir iplik. Evet, zaten şöyle keşke burada olabilseniz ve keşke şöyle bir şu tuşeyi dokunarak görebilseniz arkadaşlar. Alize Angora Gold ipliğimizi iki kat yaparak ördük. Zaten iki kat yaparak örenler şu anda hemen zannediyorum ki anladılar ne demek istediğimi. İnanılmaz bir doku oluyor. Yani bu Alize Angora Gold ipliğimizin iki kat yapılması ulaşılamaz bir kalınlık. Hani bizim kalın ipliklerimiz de var, orta kalınlıkta ipliklerimiz de var. Onlar başka bir şey. Ama bu iplik iki kat yapılarak mutlaka denenmeli. Hırkalarda, kazaklarda, süveterlerde. Hiç yapmamış olanlara mutlaka denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir süveter oldu. Tabii örnek de çok önemli. İpliğe yakışması, böyle tam birbirine uyum sağlaması. Örneğimiz de ipliğe çok yakıştı. Modern, kolay bir süveter oldu. Teknik bölümde bütün detayları anlatacağım sizlere. Süveterimizi 3 yumakla ördük. Alize Angora Gold ipliğimizi 2 kat yapıyoruz. Toplamda 3 yumak kullanıyoruz. Yani 300 gram gibi bir ağırlık. Tabii Alize Angora'nın uzun metrajı oldukça ekonomik yumak sayıları demek. Tabii sizin de bildiğiniz gibi iplik, teknik, kullanılan şiş numaraları bunlar çok önemli. Örülen ürünü çok etkili yapıyor. İpliğimizi iki kat yaptığımızda böyle büyük şiş numaraları kullanıyoruz. 6'lar, 7'ler, belki eli sıkı olanlar 8 bile kullanabilir. Tabii örneğe göre de değişiyor bu durum. Tabii bu hızlı örmek demek. Hızlı örmeyi de biraz seviyoruz. Modern örgüler oluyor. Evet, umarız beğenmişsinizdir. Şimdi teknik bölümde bütün detayları sizlerle paylaşayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, süveterimizi Alize Angora Gold ipliğimizden 3 yumak kullanarak ördük. İpliğimizi 2 kat yaptık. İçinden ve dışından 2 kat yapabilirsiniz veya 2 yumağı aynı anda ipi katlayarak kullanabilirsiniz. Şimdi ölçülerimizi vereyim. Süveterimizin eni 55 santim arkadaşlar. Lastik 5 santim. Lastikten sonra kol evine kadar 21 santim. Lastikle birlikte 5 santim eklediğimizde 26 santim. Kol evi de 26 santim arkadaşlar. Yakayı da lastiği başladığımız andan itibaren ölçtüğümüzde 52 santim olunca yakayı kesmeye başlıyoruz. Yaka ile omuzlar aynı anda kesiliyor. Yaka ile omuzlar bakın aynı anda. Omuzu kesmeye başlıyoruz, yakayı kesmeye başlıyoruz, omuzu kesmeye başlıyoruz. Şimdi hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle süveterimizin arkasını da bir göstereyim sizlere. Arkada aynı.
Yine dümdüz kesiliyor 5 santim. Lastikler sonradan örülüyor. İlmek sayılarını vereceğim hep. Arkayı da böyle oyuntu yok. Dümdüz kesiyoruz. Sadece omuzu böyle vererek kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini söyleyeceğim sayılarla birlikte hemen başlayalım örmeye. Evet arkadaşlar, şimdi ipliğimizi açalım. İki kat kullanıyoruz dedim. Bir de içinden çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, yumağımızın içinden ve dışından alarak ipliğimizi iki kat yaptık. Bu şekilde 6 numaralı şiş kullanıyoruz. 6 milimlik. Ve süveterimizi başlamak için 101 ilmek atacaksınız arkadaşlar. Sizler 101 ilmek atarak lastik örmeye başlayacaksınız. Ben çok az ilmek sayısında hiç bilmeyenler için lastiği göstermek istiyorum. Sizler 101 ilmeği örüyorsunuz. Evet, bir ters bir düz lastik. Düz. İpliğimi öne alıyorum, ters. İpliğimi arkaya atıyorum, düz. İpliğimi öne alıyorum, ters. Bu şekilde 101 ilmeği örüyoruz. Yine ters ilmeği ters, İpliğimi arkaya atıyorum, düz ilmeği düz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sizler 5 santim lastiği örüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar az bir ilmek sayısında ben sizlere örneği göstereceğim. Örnek ön yüzden kuruluyor. Yani tersten değil. Bakın tersi şu şekilde. Ön yüzden örneği kuracağız. Şimdi 5 santim lastik ördünüz. 101 ilmekle başladınız. İlk ilmeğimiz ters olacak. Ters olarak ilk ilmeği ördüm arkadaşlar. İpliğimi arkaya atıyorum. Ve normal ilmeğe girmiyorum. Şu iki ilmeğin arasına, tekrar gösteriyorum. İki ilmeğin arasına, tam arasına giriyorum. İpliğimi alttan yukarı verip böyle biraz gevşek tutuyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. İpliğimi tekrar şişin üzerine dolayarak bu sefer ilmeğin içine giriyorum.
İpliğimi alttan verip çekiyorum. Gevşek olmalı ki bunlar böyle fos fos güzel olsun, etkili dursun. Sıkı yapmamalıyız. İpliğimi öne alıyorum. Ters ördüm. İpliğimi arkaya atıyorum. Yine iki ilmeğin arasına giriyorum. Şöyle net göstereyim, tam anlaşılsın. İki ilmeğin arasına, aşağıya değil, bunlar değil, içine değil, buraya. İki ilmeğin arasına girdim. İpliğimi alttan yukarı verdim, çektim, tekrar doladım, ilmeğin arasına girdim, alttan yukarı verip gevşek bir şekilde çektim. İpliğimi öne alıyorum, bir ters örgü örüyorum. Gevşek örmemiz çok önemli. Bu güzelliği yakalayabilmemiz için. Yine ikisinin arasına. İkisinin arasına giriyorum. Alttan yukarı veriyorum. Çekiyorum. Doluyorum. Araya giriyorum. Bu şekilde. İpliğimi öne alıyorum. Ters. Çok ağır ağır bir kez daha gösteriyorum. İki ilmeğin arasına girdim. Alttan doladım. İpliğimi uzattım. Hemen çekmedim. İpliğimi uzattım. Tekrar doladım. Rahat rahat, çok gevşek. Sonra şişimi ilmeğin arasına geçirip yine gevşek bir şekilde uzattım. Uzatarak biraz örgüyü gevşek örüyoruz. Bir ters ördüm. Yine aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Son ilmeğimi ipliğimi öne alarak ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar ilmeğimi ters olarak bitirdim. Döndürüyorum. Tersi düz örüyorum. Düz ilmek ördüm. İpliğimi öne aldım. 1, 2, 3 ilmeğin üçünü birden şişimi geçirerek ters örgüyle aldım. Çok gevşek olmalı. İpimi arkaya attım. Düz örgü ördüm. İpliğimi öne aldım. Üçünü birden çok gevşek bir şekilde böyle çekiyorum. Çok rahat çekmeliyiz. Evet. İpliğimi arkaya attım. Düz. Üçünü birlikte alarak ters. Bir düz ilmek. Üçünü birden alarak ters ilmek örüyoruz. Şimdi arkadaşlar sıramızı tamamladıktan sonra burada ters gördüğüm ilmeği ters ördüm. İpliğimi arkaya attım. Bunu boşaldım.
İpliğimi öne aldım, ters ördüm. İpliğimi arkaya attım, boşaldım. İpliğimi öne aldım, ters ördüm. İpliğimi arkaya attım, boşaldım. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bir dolamadan alıyorum, bir ters örüyorum. İpliği bu dolamalı olanı örmeden alıyorum, ters örüyorum. İpliğimi arkaya atıyorum, örmeden alıyorum, ters örüyorum. Sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadayım, ters taraftayım. Yine düz ilmeğimi düz örüyorum. İpliğimi öne alıyorum. Bu örmediğim ilmeği yine örmüyorum. Yani bu dolama yapılan ilmek iki sıra örülmüyor. Şimdi bir sıra örmemiştim, yine örmüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bunu yine örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Örmeden. Arkaya attım. Düz ördüm. Öne aldım. Örmeden. Bu şekilde örneğimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Örneğimizi kurduk. Burada bir sıra düz öreceğim, bir sıra ters öreceğim. Bütün ilmekleri arkadaşlar. Bütün ilmekleri bir sıra düz örüyorum. Elimi tabii biraz daha sıkı tutuyorum. Örneği oluşturduğum kadar elimi gevşek tutmuyorum. Biraz daha sıkı elim düz örgü örerken. Böyle bütün ilmekleri düz örüyorum arkadaşlar. Düz ördüm. Şimdi arkayı çevirdim. Bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Yani bir sıra düz, bir sıra ters örüyoruz ve örnek sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar aynı kurulumu yapacağız. İlk yaptığımız örnek kurulumuna geçeceğiz. Örnek çünkü düz bölümde kuruluyor. Şimdi bir sıra ters, bir sıra düzümüzü ördük. Yine bir ilmek, ilk ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki örneğin üzerine aynı hizaya kuracağım için ipliğimi arkaya atıyorum. Yine iki ilmeğin arasına giriyorum. İlk başta gösterdiğim gibi araya giriyorum, uzatıyorum ilmeğimi, doluyorum, tekrar ilmeğin içerisine giriyorum. İlk sırada yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Öne alıyorum ipliğimi, ters örüyorum. Aynı hizada gelecek şekilde iki ilmeğin arasına girerek örneğimi kuruyorum arkadaşlar. Zaten gösterdim bunu. Tekrar göstermeme gerek yok. Sadece hani düzün üzerine nereye ters, nereye örneği kuruyoruz onun için gösteriyorum. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada anlattığım bütün anlatımlar tekrar yapılacak. Araya yine bir sıra düz, bir sıra ters örülecek. Şöyle şuradan göstereyim ben size tekrar. Bakın, örneği kuruyoruz. Sonra bir sıra ters, arkadan bir sıra düz. Böyle örnek biraz içeri gömülüyor. Bu şekilde hep gösterdiğim örneği tekrar ederek devam ediyorsunuz arkadaşlar. 26 santim. 26 santim lastikle birlikte 26 santim ördükten sonra kesiyoruz. Şimdi burada ben size kesmeyi de göstereyim. Şu şeyi nasıl keseceğiz? Kol evini. Evet arkadaşlar, şimdi kol evi keserken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kere örneği kurduk. Sonra bu düz bölümünde kol evini keselim. Hani örneğin olduğu yerde değil de bu düz bölümde keselim. Daha kısa yapabilirsiniz, daha uzun yapabilirsiniz. Bir de ele göre değişir tabii. Bizim bu kadar sıramızda sizin santiminiz 26 santim gelmeyebilir. Bu ele göre değişir. Kendinize ölçerek nasıl bir ölçüde istiyorsanız artık ona göre yaparsınız arkadaşlar. Burada hemen ilmeklerimizi kapatalım. 2 tane düz ördüm. Birbirinin üzerinden atlattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bakalım şuradan. Yani aşağı yukarı 1, 2, 3, 4, 4 tane örneği kapatıyoruz. Evet, 4 tane örneği kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 örneği kapattım. Aradaki ters ilmekteyim. Şimdi bu kol evi. Dümdüz kesiyoruz. Sonra buraya ilmek çıkartarak, içten bakın ilmek çıkartarak dışa doğru örülecek. Burası da dikilecek arkadaşlar. Buralar dikilecek. Ben burada sizlere kesmeyi göstereceğim. Hani nasıl keseceğimizi. Sonra bu örgü üzerinden söyleyeceğim. Hani bu kadar büyük bir ende örgü örmedik. Burada ilmek sayısını söylüyorum sizlere. Şimdi burayı da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra örnek ördük. Burası da yine 26 santim gibi bir yükseklik arkadaşlar.
26 santim gibi bir yükseklik. Şimdi burada 33 ilmek burada olacak arkadaşlar. 15 ilmek yakamızın ortası, 33 ilmek de bu tarafta olacak. Yani 33, 33, 66, 15 daha 76, 81 ilmek. Toplamda 81 ilmeğimiz olacak. 81 ilmek. 33 buraya, 15 ortaya, 33 de sol tarafa bırakıyoruz. Sonra omuzu kesmeye başlıyoruz. Omuz 2 2, 2 2 omuz azalacak. Buradaki 15 tane ilmeği birden keseceğiz arkadaşlar. 15 ilmeği birden kesiyoruz. Sonra 4 ilmek, 3 ilmek, 2, 2, 1 ilmek kesiyoruz. Tekrar söylüyorum. 15 ilmeği kesiyoruz. 4 ilmek, 3 ilmek, 2, 2, 1 ilmek keserek yakayı oyuyoruz. Omuzu da aynı anda bu taraftan 2, 2, 2, 2 hep içeriye keserek gidiyoruz. Şimdi şöyle göstereyim ben omuzu nasıl kestiğini. Bir ilmek kesiyor. Bir tane daha örüyoruz. Bir ilmek daha kestik. Şimdi omuzdaki ilk iki ilmeği kestik. Burada örneği tabii aynı hizada yürütmeye devam etmeliyiz. O yüzden önümüze ne geliyor burada? Ters geliyor. İpliğimi öne alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. İpliğimi arkaya atıyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğin arasına girerek örneğimi kuruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle göstereceğim size şuradan itibaren. Şöyle şuradan itibaren göstereceğim. 15 ilmeği keseceğim. Bir tarafın kesimini göstereceğim. Siz bu tarafı da aynı şekilde keseceksiniz. Yani ilmek sayım benim bunun tam şeyine göre. Yani 33 burası, 15 burası. Benim elimdeki parçanın ilmek sayısı bu. 15, 33. Buradan itibaren gösteriyorum. Komple gösteremem çünkü bütün yakayı. Evet. Şimdi arkadaşlar 15 ilmeğimiz kaldığında burayı düz örgü olarak devam edeyim. Dönerken de keserim 15 ilmeği. Tabii sizin örgünüzde bu taraftaki ilmekleriniz de olacak. Şimdi 15 ilmeği kesiyorum yakada. Yani şurayı yapıyorum. Şu 15 ilmeği kesiyorum arkadaşlar arkadan. Tersten kesiyorum. 2 ilmek ördüm. 1, 2, 3, Şimdi arkadaşlar kestim. Yani şöyle bir göstereyim size. Şöyle 15 ilmeği kestim. Sizin ilmekleriniz burada da olacak tabii. Orayı sonra bu tarafı kestikten sonra ipi buraya bağlayıp bu tarafı yapacaksınız aynı şekilde. Şimdi buradan ben şurayı kesmeyi göstereceğim. Yakayı ve omuzu tekrar nasıl devam ediyoruz. Sonra siz verdiğim sayılar üzerine tekrar yaparak keseceksiniz. Şimdi 4 ilmek burada keseceğiz. Evet, şimdi şöyle üçünü birlikte alıyorum. Bir tane kesiyorum. Tekrar ikinci ilmeğimi kestim. Öne aldım ipliğimi. Üçünü birlikte aldım. Üçüncü ilmeğimi kestim. İpliğimi öne aldım. Dördüncü ilmeğimi kestim. Şimdi yakayı 4, 3, 2, 2, 1 demiştim. Yakayı ilk dördünü kestim. Şimdi örmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örneği normal örme yöntemiyle gösterdiğim gibi örüyoruz. Şimdi yine omuzu da iki tane kesiyoruz. Bir tane ördüm. Bir ilmek daha ördüm. Bir ilmek kestim. Bir ilmek daha ördüm. Bir ilmek daha kestim. Yani iki ilmek kestim. Bakın 2, 2. Devam edeceğim örneğimi yine. Bu sefer dönerken 3 tane birden ilmek keseceğim. 3 tane kapatacağım. Nasıl biraz önce 4 tane kapatmıştım. 3 tane kapatacağım. Ondan sonra öreceğim, geleceğim. Yine buradan 2 tane keseceğim. Yine devam edeceğim. Dönerken yine 2 tane ilmek kapatacağım. Yine öreceğim, geleceğim. Yine buradan 2 tane keseceğim. Yine buradan 2 tane öreceğim. Yine buradan 2 tane. Buradan bir tane en son. Sonra buradan 2, 2 artık böyle kalana kadar bunu bitireceğiz arkadaşlar. Burada da eğer ilmeğiniz kalırsa dümdüz devam edersiniz. Hani olur ya elinizde hani çok bir büyük problem yapmayın. 1-2 ilmek kalır veya 3 ilmek kalır. Bunu dümdüz devam edersiniz örneğin. Burayı da kesmeye devam edersiniz. Burası da biraz böyle yükselir. Bu şekilde yakayı kesersiniz. Ben şimdi burada neyi gösterdim? Nasıl keseceğimizi, hani şu yakayı 4, 3, 2, 2, 1 nasıl keseceğimizi gösterdim. Kapatacağımızı. Burada da 2, 2 nasıl böyle merdiven gibi omuzun kesileceğini gösterdim. Sonra şeyleri söyleyeyim. Kol evinden şuradan 102 tane ilmek çıkarıyoruz. İlmek çıkarmayı biliyoruz artık. İlmek çıkarıyoruz. 102 tane ilmek çıkarıyoruz.
Komple 102 tane. Sonra bir ters bir düz lastik örüyoruz. Kapatıyoruz. Buraları dikiyoruz. Yakadan 104 ilmek çıkarıyoruz. Yakadan komple misinalı şiş kullanabilirsiniz. Dikişsiz olmasını isterseniz. 104 ilmek çıkarıyoruz. 5 santim örüyoruz. Bir ters bir düz ve kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, burası da böyle. Evet, o zaman sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.